Sevgili takipçilerim merhabalar. Ben yıllardır el işi yapıyorum. Ancak YouTube kanalımı yeni kurdum. Belki kanalımı takip eden arkadaşlarım bilir. İlk başta böyle bir çanta yapıyordum. İlk şey, sayfası yani tek tarafını yapıyordum. Önce bir sihirli halkayla başladım. Sarı bir renkle bir küçük bir motif yaptım. Arkasından yeşil iple, arkasından kremle bu motiflerimi oluşturdum. Sonra bunları ekledim. Ekledikten sonra kenarına trabzan işi ördüm. Ördükten sonra on beş tane ilmekten sık iğne kenarını ördüm. Gördüğünüz gibi şimdi de bakın buradan yeşil iple ekliyorum. Ee, çok az bir şeyim kaldı. Motifimi sizin yanınızda şöyle bir ekleyeyim hemen. Anlatmaya devam edeceğim. Daha yeni olduğum için anlatım kısımlarında bazen hatalar, dil, dil sürtüşmesi olabilir. Özür dilerim şimdiden. Zamanla tabii ki ben de bunları daha güzel anlatmaya başlayacağım. Ekleyeyim. Bu çantayı kızıma örüyorum. Çok kullanışlı bir şey olacak inşallah. Şöyle hemen karşılıklı getirmeye çalışıyorum. Şöyle yapalım. Şunu da şuradan eklersek sanırsam. Evet. Ekledim ve şunu da başından bakın şu şekilde kaybediyorum. Makasımı neyse sonra keserim. Makasım masada kalmış. Gördüğünüz gibi bakın gayet güzel, muntazam. Bu şekilde şöyle yapayım. Bunu çantamın boyutunu tekrar şuradan ipi ekleyerek devam edip sık iğne yapmak istiyorum. Kenardaki gibi. Sanırsam bir parmak çantanın kızımın tercihine göre yapacağım. Arkasından da sık iğne ile yine şuradan koyup belki o aşamayı bitmiş halini gösteririm. Uzunca kola takılacak şekilde şu şekilde takılacak kola. Ama çok güzel oldu. Çok kullanışlı olacak inşallah. Ee, şimdilik bu kadar. Lütfen takip etmeyi ihmal etmeyin. Abone olmayı ihmal etmeyin. Ee, çok teşekkür ederim şimdiden. Hoşça kalın.